Bimi Boo. Haydi öğrenelim. Bugün hangi bölümü yapalım? Uzay. Birinci bölüm. Renkleri öğrenelim. Yeşil, kırmızı ve sarı gezegenler. Kırmızı, sarı, yeşil. Aa, astronotlar. Yeşil astronot, kırmızı astronot ve sarı astronot. Vay canına, uzay gemileri. Yeşil, kırmızı ve sarı. Aa, roketler. İşte yeşil roket, kırmızı roket ve sarı roket. Sevimli uzaylılar. Yeşil uzaylı, kırmızı uzaylı ve sarı uzaylı. Renk görevi tamamlandı. Şimdi de boyama bölümüne geçelim. Bir rokette bir astronotu boyayacağız. Evet, öncelikle turuncu. İşte resimde görünen turuncu yerleri işaretliyorum. Şimdi de maviler. Kollar ve ayaklar da mavi. Bu da açık mavi. Roket ve astronotun camları mor roket, kırmızı roketin kanatları, sarı da ateşi. Boyama görevi de tamamlandı. Şimdi sırada hafıza oyunu var. Oo, roketlerin nerede olduğunu unutmamalıyım. Yıldızların altında işte şunları hatırlıyorum, dört taneyi. Oo, bayağı buldum ama gerisini hiç hatırlamıyorum. Rastgele yıldızları patlatıyorum ama çok zor buluyorum. İki tane kaldı. Nerede olabilir? Nerede, nerede? Her yeri patlattık. Oh, hadi bir tane kaldı. İşte bu be. Biraz zor oldu ama hafıza görevi de tamamlandı. Şimdi de puzzle görevi. Oo, sevimli bir uzaylı. Puzzle'ı yapalım. İşte kafasının parçaları. Ve gövdesi. Sevimli bir uzaylı. İşte yeni bir puzzle. Hemen önce tekerleklerini yapalım. Ve uydusu. İşte tamamlandı. Başka var mı puzzle? Oo, bir galaksi. Bu Samanyolu galaksisi. Dünya, Güneş. Bakın gezegenlerin hepsi burada. Puzzle görevi de tamamlandı.
Ve sınıflandırma bölümü. Oo, sağ tarafta uzaylılar var, sol tarafta da gezegenler. İşte bu bir gezegen, o sol tarafa. Bu da gezegen, o da sol tarafa. O bir uzaylı, o bu tarafa. İşte dünya, gezegen olduğu için sol tarafa. Bu da gezegen ve kalanların hepsi uzaylı. Şunlara bakın, çok değişikler. <laughs> Gruplandırma görevi de tamamlandı. Şimdi sırada geometrik şekil görevi. Uuu, roketin üstünde daire, kare ve üçgen şekilleri var. Sağ taraftaki şekilleri yerleştiriyoruz. Üçgendi, bu da kare bir televizyon, daire, daire şeklinde dünya, üçgen şeklinde bir uzaylı, daire, üçgen şeklinde kristaller, üçgen şeklinde bir uçak mı, roket mi? Astronot başı daire şeklinde, kare şeklinde, üçgen şeklinde bir tüp, hesap makinesi kare şeklinde, bu da kare şeklinde, bu da daire ve kare. Şekiller görevi de tamamlandı. Çok hızlıyız. Şimdi bakalım hangi görev? Sayılar görevi. bir, iki ve üç. üç tane roket var. Bunun üç kanadı, iki kanadı ve bir kanadı. Şimdi de üç tane cam, iki cam ve bir cam. Bunlar da camları yine. üç, iki, bir. Yine üç, iki ve bir. Aa, yapamadık. İşte oldu. Yine üç, iki, bir. Şunlara bakın, roketler uçuşa hazır. Sayı görevi de tamamlandı. Şimdi son görevimiz. O da büyük küçük görevi. Yine iki tane uzay gemisi. Büyük üstteki, küçük alttaki. İşte camlarını yerleştirdik. Büyük kapı büyük uçağa, küçük kapı küçük uçağa. Büyük, küçük. Büyük, küçük. Kanatlar, büyük, küçük. Uçuşa hazırlar. Büyük küçük görevi de tamamlandı. Hoşçakalın.